Kerim. Kerim. İbrahim ne yapıyorsun?
Dur.
Saçını tarıyorsun. <laughs> Sen ne yapıyorsun Atilla? Ne yapıyorsun?
Ben de şey.
Atilla, size yiyecek vereceğim ama poşeti göstereceğim. Bana bakın. İçinden bir tanesini alacaksınız, tamam mı?
Tamam.
Bak çok almayacaksın, tamam mı?
Tamam.
Acaba bakalım yiyecek poşetimiz neredeymiş? Neredeymiş? Nerede olabilirmiş? Aa yok. Nerede? Atilla? Nerede?
Va va va.
<laughs> Nerede acaba? Nerede?
Burada.
Aa! <laughs> Buradaymış. Ama bak bir şey söyleyeceğim. Sadece içinden bir tanesini alacaksınız, tamam mı? Tamam mı İbrahim? Tamam mı Atilla?
Çilekli süt alacağım.
Tamam. Bakalım başka. Ha, düştü yiyecekleriniz. Çok yiyorsunuz. O yüzden ben de saklıyorum. Ama artık buraya da saklamayacağım. Çünkü buldunuz yerini. Oturun. Hadi açalım bakalım. İbrahim sen hangisinden yiyeceksin?
Ta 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 ta
Jelibon. Danone.
ta ta ta.
Çikolata. Sen ondan mı yiyeceksin? Bakalım bu petito. <gasps> Atilla. <laughs> Hemen açtın içiyor musun Atilla? Otur hadi otur. Otur. Al İbo sen de al o zaman. Çilekli sütünden sen de al.
Aç. Aç.
Bakın bir tane de yiyecek seçelim. Hem sütünüzü için hem de yiyeceğinizi yiyin. Çikolata mı yemek istersiniz yoksa bisküvi mi?
Aç. Aç. Aç.
Açayım.
Ya aç aç dışarı kalmış.
<laughs> İbrahim.
Aç.
Ne açayım? Süt mü? Getir açayım hadi. Getir ver.
Aç kalmış.
Ver sütünü de. Ver ha.
Ben de
Aferin açayım şimdi dur. Al İbrahim açtım. Ay sıkma sıkma. <laughs> Ha öyle iç. Aferin. Hangi yiyeceği istiyorsunuz şimdi? Birer tane verelim, gerisini kaldırayım size.
Onu. Petito.
Petito. O zaman İbrahim'e de petito koyalım. Nerede? Ha, İbrahim'in petitosu burada. Gerisini kaldırıyorum ben, tamam mı?
Tamam.
Teşekkür ettiniz mi bana?
Gidin dişler yerde.
Bir daha söyle.
Gidin dişler yerde.
<laughs> Afiyet olsun anneciğim. İbrahim. Teşekkür et bana.
Hadi al.
İbrahim.
Hadi açalım.
<laughs> İbrahim yemek yeme derdinde.
Evet, çok çok.
Getir. Açalım hadi.
Ay.
Ama bir şey söyleyeceğim. Bunları yedikten sonra bana yardım edeceksiniz, tamam mı? Ben çamaşır sereceğim, bana yardım edeceksiniz, tamam mı? Maşaları verin bana, olur mu? Olur mu İbrahim? İbrahim? Olur mu? <laughs> Tamam. Olur mu Atilla?
Olur.
Tamam anneciğim, hadi yiyin. Ondan sonra çamaşırımızı serelim. Ben çıkıyorum, tamam mı? Hadi bay bay. Ben çıkıyorum.